Merhaba canlar, ben Berşah. Bu videoda oyunun şu anki metasında tier list olarak en değerli ve en güçlü olan on şampiyonu her koridordan iki şampiyon olmak suretiyle ele alacağız. Bu heyecana hemen geçelim. Oyunun şu ana dek en çok buff alan şampiyonlardan biri olan Pantheon metaya çok güçlü bir şekilde girdi. Öyle ki hem jungle hem tank hem baron hem mid olarak şu an çok iyi bir konumda. Hele jungle'daki performansına diyecek hiçbir şey yok. Lee Sin'in oyunda şu ana kadar yüzü gülmediği doğru. Neredeyse tek bir buff bile almadı. Ama yetenek hero'su olduğu için kombolarını iyi bir şekilde gösteren ve early game'de baskınlığını ele alan, iyi bir oyun çıkaran özellikle yüksek elo oyuncularının vazgeçilmezi. Ve diğer koridorlara canlar geçmeden önce de şöyle bir videolarımızın devamı için beğen butonuyla videomuzu desteklersen gerçekten çok sevinirim. Şu an Tristana aynı Pantheon gibi en çok buff alan hero'lardan biri. Sanki Riot'un öz evladı gibi çok değerli bir konumda. Mobilitesi, rakibe patlayıcı hasar vurması ve ultisiyle rakipleri kendisine geldiği zaman uzaklaştırması veya son vuruş yapması çok iyi bir yetenek kit olduğunu gösteriyor. Kesinlikle denemeni tavsiye ederim. Varus da şu ana kadar en çok güçlendirme alan hero'lardan biri ve ani hasar çok yüksek. Eğer iyi bir supportunuz varsa A P veya A D fark etmez, Varus çok şekillerde build çıkılabilen ve rakibe aman vermeyen bir kahraman. Ve canlar, sence A D C ve jungle olarak bahsetmediğimiz bu tier listesine girebilecek hangi hero'lar var? Bununla alakalı görüşlerini kesinlikle yorumlara yazmayı unutma ki sen de herkese yoldaş ol. Evet, yanlış duymadınız. Garen son zamanlarda nerf yese dahi özellikle tank build çıkıldığında ilk dakikalar sabredildiğinde kuşkusuz en iyi savaşçı tanka dönüşüyor. Öyle ki özellikle yüksek liglerde herkesin tercihi. Çok şaşırdığınızı biliyorum. Abi o kadar çok Baron Laner varken Malphite ne alaka diye. Ama çok kez denedik ve gördük ki ultisini iyi kullanan Malphite off tank çıkıldığında hem rakibe çok hasar veriyor hem de bir tank kadar dayanıklı oluyor. Daha ne olsun. Ve canlar, bu şahlanmak isteyen kanalımızın abonesi değilsen de eğer aşağıdan abone olarak ve zil butonunu tüm bildirimleri açarak sen de böyle özel liste videolarımızı ve böyle kalite kokan videolarımızdan ilk önce haberdar olabilirsin. Galio geldiğinden beri aşırı rağbet göstermese bile yüksek liglerde oyuncuların vazgeçilmez tercihi. Neden mi? Çünkü birçok hero'yu stunları sayesinde counterlıyor ve hem uzak hem yakın hasarı, rakibi kışkırtması, ultisiyle takım savaşlarının seyrini büyük ölçüde değiştirmesi çok dikkatini çekiyor. Ve bu konuda çok kilit bir noktada. Katarina ufak ufak nerfler yese dahi halen gücünün zirvesinde. Yetenek kiti doğru kullanıldığında beşte beş atmaya çok müsait kahraman. Yeter ki rakibi aşırı aşırı stun veren Galio gibi ve baskı yapan hero'lar, tanklar olmasın.
Önceden çok güçsüzleştirme yiyen Lulu son zamanlarda aldığı buff ile çok dengeli bir hale getirildi. Ve iyi oynayan bir Lulu'nun yüksek liglerde ultisi olsun, yetenek combo kitiyle olsun neler yapabileceği çok açık. Dediğimiz gibi ultisiyle takım savaşlarının seyrini değiştiren ve boostlarıyla da A D C'sini düşürmeyen bir support. Tam bir profesyonel lig oyuncusuna yakışan bir hero olan Janna, yetenek kiti iyi kullanıldığında özellikle Q'suyla hortum tutmalar, E ile rakibi baskılamalar, ulti ile tam takım savaşında kilit rol oynamalar, bu hero tam bir tank ve suikastçı düşmanı diyebiliriz. Bonus olarak ise bu sefer yorumu sana bırakıyorum. Sence bu listeye daha fazla girmesi gereken hero'lar, karakterler, senin güçlü bulduğun kahramanlar kimler? Bununla alakalı en özel görüşlerini aşağı yorumlar kısmında yazmayı unutma. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki daha önce güzel video ve yayınlarda hep birlikte görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Ben Berşah.